Önce mevcut belediye başkanı Faruk Pınarbaşı ve yanında bulunan koruması Rahim Korkmaz, Mustafa Aslan diye bir tane vatandaşımızı hastane caddesinde darp edip ayağına sıktıktan sonra iki tane Rahim Korkmaz'la birlikte kardeşi olan bir şahıs daha parti önüne gelip uzun namlulu silah diye tabir edilen Kalaşnikov marka silah ve tabancayla burada korkutma amaçlı, tehdit amaçlı silah sıktılar. Yaralama da var, yaralama da var. Ee, biz kolluğa, adalete güveniyoruz. Yaşanan olayı kınıyoruz. Derhal sorumluların bir an önce soruşturma kapsamında gözaltına alınmasını bekliyoruz. Tüm Birecik sakin olun. Çete mantığıyla şehir yönetilmez.
Bunlar avukat Faruk FETÖ'cü, FETÖ'cü, FETÖ'cü.
Biz, biz, biz her zaman
Biz kardeşiz, kardeşiz. Avukat Faruk FETÖ'cü. Biz kardeşiz, kardeşiz, kardeşiz. FETÖ'cülere yer yok.
biz, biz,
Asker de bizim, polis de bizim. FETÖ'cüler, FETÖ'cüler. FETÖ'cüler, FETÖ'cüler.
biz ayrıştırmadan, ayrıştırmadan, kimseyi ötekileştirmeden şehri yönetmek adına çıktığımız bu yolda Birecik söz veriyorum, bizim belediye başkanlığımızda asla hiçbir vatandaşımızın darp etmeye, burnunu kırmaya yönelik değil, her zaman onlara gül vermeye yönelik çalışmalarımız olacak.
Kahrolsun Faruk, kahrolsun Faruk.
Birecik sizden bekliyorum otuz bir Mart'ta bu çete mantığına son verip